Günaydın, iyi öğlenler, iyi akşamlar, iyi geceler. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız merhabalar. Ben Rabia, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte davar güdeceğiz. Evet. Davar gütme eğitimi vereceğim. <laughs> Şaka tabii ki de. Bir eğitmen değilim. Ama ufak taktikler verebilirim. Davara nasıl seslenilir, nasıl çevrilir, köpekler nasıl gaza getirilir, bu videoda onların hepsi var. Evet, videoyu sonuna kadar izlemeyi, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bugün aşırı derecede kırav yağmış. O yüzden birazcık geç koyuverdik davarı. Ve saat on buçuk olmasına rağmen hala bakın her yer buz tutmuş şekilde. Çok soğuk. Aşırı soğuk. Kış geldi vallahi, artık kış geldi. Ama hala kar yağmadı. Keşke kar yağsa. Fıstık kızım. Fıstık. Fıstık. Anam ne edeceğiz de geleceğiz ya Rabbil Alem. Oğlum. Sakin sakin. Relax. Rayze. Gel kızım gel. Yani bana sorarsanız kar yağmış. <laughs> Bu kadar beyazlık kırav olamaz. Boz. Boz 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 boz. Boz boz boz. Çakır Bey. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Boz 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 boz. Sakin. <laughs> Anam bir şeyler gelmiş buralara. Vallahi şuna bakın, çok fenalar. Ay ne oluyor? Vallahi bir şeyler olmuş. Sanki bir şey gelmiş gibi koku aldılar. Ha oğlum ha. Ha. Ha oğlum ha. Ha oğlum ha. Ha oğlum ha. Ha oğlum ha.
Ay bir şey gelmiş sanki. Allah sen koru. Sen koru ya Rabbim. Ay ne oluyor? Kurt mu geldi, ne yaptı? Vallahi kurt geldi. Anam ne oluyor? Bir şey gelmiş gibi baksanıza. Dönüp duruyorlar koku alıp alıp yerden. Allah Allah.
Clap. Go.
Ne yapıyorsun sen? Bunlar çok zıt birbirine. Şu kara kancık var bizim bir tane. Dişi köpeğimiz. Bu var ya, bu çok fena. Sürekli onu tutmaya çalışıyor. Kızım ne yapıyorsun? Çok ayıp. Çok kızarım. Çok kızarım. Duydun mu beni? Şşş. Sakin ol. Ne oldu oğlum? Ne kokusu aldınız? Kara kızım koru kendini azıcık ya. Ya azıcık koru kendini. Kızım. Kızım, kara kızım benim. Doğuracak bu kara kızım ya. Bu kara kızım doğuracak, bu yavrular alacak bu kara kızım. Gel, gel. Şimdi davara seslenmenin de kuralı var. Böyle içten gelerek, ciğerden böyle hani kalın sesle. İnce sesli olsanız bile kalın ses çıkarmaya çalışacaksınız. Şimdi örnek veriyorum. Ayzem, gel kızım gel, gel, gel. Bu şekilde davar uyanacak. Ne oluyor diyecek, bize kim çağırıyor? <laughs> Gel aşkım, gel gülüm, gel tatlı gülüm. Enom. <laughs> Enom buralarda böyle sevginin maksimum gösterisi. Öyle çok sevdiğine enom dersi bir. Enom. Ha, enom diyorsa tamamdır o iş. Enom. Şimdi davar çevireceğiz. Davarı korkutmamız, yani onları bağırmamız gerekiyor. Hey, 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 hey. Bakın. Hey, hey. Hey. Şşt, şşt. Daha önüne geçmeden. Önüne geçmeden döndüler. Görüyorsunuz. Taktik maktik yok. Bam bam bam. <laughs> Havuzuma, havuzuma, havuzuma. Nasıl koşuyorlar, nasıl koşuyorlar? Bakın bakın gaza geldiler. Gel. Brrr, ah. Hey. Hey. Yavaş yavaş gitseniz böyle ne güzel olur değil mi? Geze geze. Bu damadımız Toros. Kendisi çapkınlığı çok sever, değil mi? İtiraf et hadi. Hadi itiraf et. Utanma. Hı? İtiraf et. Hmm, evet evet sen var ya sen. Bu da kara kız. Kara kız. Doğuracak inşallah. Kızım. Güzel kızım. Tatlı kızım. Bal kızım bal. Sürüyü saldım çayıra. Mevlam kayıra. <laughs> Çok sevdiğim bir atasözü vardır. elli elli yüz, biz mengenliyiz. Kapat. <laughs> Video arasında kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Ankara Üniversitesi Tarım Ekonomisi ikinci sınıf öğrencisiyim. Bir ziraat mühendisi adayıyım. Aynı zamanda Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde laborant ve veteriner sağlık okuyorum ikinci üniversite olarak. Köydeyim, köyde yaşıyorum. Okul sayesinde şehri de gördüm, oradaki yaşamı da gördüm. Şu an uzaktan devam ediyorum eğitimime koronavirüs yüzünden. Diyeceğim şu ki nereden geldiğinizi hiçbir zaman unutmayın. Çünkü buralar sayesinde olduğunuz yere yükselebiliyorsunuz. Özünüzü hiçbir zaman kaybetmeyin. Sesi iyi dinleyin. Bakın hareketlere bakın.
Bakın bakın nasıl bakıyor. <laughs> Ulan teke, ulan teke. Bir kokun var mübarek. Bir aylık kalıcı parfüm gibi. Koyun kaşınma sistemi kurmuşlar. <laughs> Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Mengen'den sevgilerle.